Aile nedir? Nerelerde bulunur? Bir ana sıkıştırılmış huzurda bulabilir miyiz onu? Ya da köklerini toprağın en derinlerine salarken aynı zamanda gökyüzüne ulaşmaya çalışan bir hayatın sembolü olan, yıllara direnen bir ağacın kabuğundaki kurulukta. Kuruluğun sonundaki çiçekte, çiçeğin göğe yükselişinde. Belki de aileyi her daim ayakta kalmaya çalışan bu ağacın gövdesinde, yapraklarının hışırtısında duyumsarız. Saçlarımızda gezinen rüzgarda bulabilir miyiz hayatımıza dokunan ellerin sıcaklığını? O eller ki bir zamanlar düştüğümüzde bizi yerden kaldıran, geceleri üstümüzü örten, bisikletimizi iten ve bazen telaşla alnımıza konan. Kahveden yeşile uzanan dallarda var mıdır zorlukların üstesinden hep birlikte gelmenin heyecanı? Yoksa omuz omuza verilen mücadeleler, birlikte taşınan yükler, paylaşılan kaplar mıdır o heyecanı günün sonunda huzur yapan? Bir karga sesi hatırlattı mı hiç size içten bir seslenişin güvenini? Belki de kuşlardır bu hayatın yol göstericileri. Hatırlattıysa eğer tatlı bir endişeyle düşmüşsünüzdür siz de yollara. Her adımınızda ilk adımlarınızın heyecanını hissederek, hala ellerinizden tutulup destek veriliyormuş gibi bir özgüvenle. Yollarda düşe kalka ama hiç bitmeyen bir hevesle. Sokakları geçmiş, caddelerde dolanmış, çıkmazlara girmiş ve en sonunda eve varmışsınızdır. Yolun sonunda içinizde hala yürüme isteği kalınca anlarsınız evin dört duvardan bir çatıdan oluşmadığını. Ev gidilebilecek bir yer değil, yapılabilecek bir yerdir. İçinizden eksilmeyen bir sıcaklık, ne kadar uzaklaşırsanız uzaklaşın bir yanınızın hala orada olduğunu hissettiren, yıllar geçip giderken bize yadigarlar, yaşanmışlıklar, hatıralar bırakan yer.
Bunu fark etmeyenler hayattaki asıl değerlerin peşinden gidemezler. Bir ekmeği bölüşmenin verdiği tokluğu hissedemezler. Duyamazlar yanlarında olmayanların seslerini. Hasreti bir sızı değil de bir bağ olarak görmeyi bilemezler. Ama siz duyun. Çınlasın kulaklarınız birileri sizi özlemle, mutlulukla beklediğinde. Sizin için kıpırdanan dudakların inancı değsin yüreğinize. Ve soluklanmak için durduğunuz ağaç gölgelerinde yaşayan, siz bir gün unutsanız bile oturduğunuz bankların aşınmışlığında izi kalan, hatta mahalle arasında serinlemek için ellerinizi dayadığınız çeşmelerden akan sevgiyi tadın. Genç yaşında ölen evlatları Fahir ile Fatıma'nın ruhen ziyaret ettiği Yadigar Çeşme. Ey yolcu! Çeşmeden su içerek bu bağrı yanmış annenin gamını gider. İnci gibi gözyaşlarını saçıp bu anne tarihi söyler. Gözümün nurunun hayrıdır. Bu sebilin pınarı çok olsun.